Çukurambar'a geldik. Rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu Caddesi'nin üzerindeyiz. Muhsin Yazıcıoğlu Caddesi'ne girdik. Evi buralardaydı galiba, yanlış hatırlamıyorsam, Allah rahmet eylesin. O yüzden bu caddenin adını Muhsin Yazıcıoğlu koydular. Buralarda biraz takılalım bakalım, sipariş gelecek mi gelmeyecek mi? Hani genelde diyordunuz ki abi Mamak'ta geziyorsun bahşiş tabi çıkmaz. Keçiören'de geziyorsun bahşiş tabi çıkmaz. Burada da çalıştık oğlum. Geçenlerde bir video çektim burada. Saatleri çalıştım. O kadar da güzel bir video olmuştu ki. Buradan başladım sipariş götürmeye. Burada da işçi blokları var ya. Burası çok, o çok kötü. İşçi bloklarına falan gittim. Bayağı bir adres aradık. Ee, yukarı Çankaya'ya çıktım. M S B lojmanlarına, Milli Savunma Bakanlığı'nın lojmanları var. Oraya çıktım. Tabii kapıda kapattım kamerayı. Nizamiye ve içeriği çekmek yasak. Ya en azından Nizamiye yasak. İçeride bir siparişe gittim. Siparişi götürdüğüm e, beyefendi tanıyormuş, izleyicimizmiş, hemen tanıdı. Tam indim aşağı, çocuklarla orada konuşuyoruz. Çocuklar motora falan inip biniyorlar. E, binadan birkaç kişi tanıdı. İzleyicimmiş sağ olsunlar. Geçenlerde bundan bir iki sene önce falan video yapmıştım. Demiştim ki beni kimler takip ediyor diye. O videoda anlatmıştım. İnanılmaz derecede asker ve e, polis izleyicim var. Asker daha çok sanıyorum. Gerçi polis de çok da. Asker, polis inanılmaz derecede kolluk kuvvetleri mensubu izleyicimiz var. Özellikle doğu tarafından çok izleyicimiz var. Hasret gidermek amacıyla işte Ankara'yı beni izliyorlar. Buradan hepsine selam olsun. Orada öyle bir orada öyle bir işte olay falan yaşadık, muhabbet. Ee, dışarı çıktım, tanıyanlar oldu. Askerlerden, içeride asker arkadaşlardan sağ olsunlar. Onlara da buradan hayırlı tezkereler diliyorum. Oradan çıktım Dikmen'e. Dikmen'in değişik değişik yamaçlarına ta İlker'e kadar çıktım. Ya çok güzel bir video olduydu. Ama mikrofon sıkıntım yüzünden sizinle paylaşamadım. Ara ara cızırtı. Şu an bile belki de ben anlatıyorum, boş anlatıyorum bilmiyorum ama bazen böyle mikrofon kafasına göre. Bu mikrofondan değil, mikrofonum iyi. Kameradan da değil, kamera da iyi ama ne oluyor çözemedim yani. O adaptörle alakalı bir problem var. Adaptör de çalışıyor ama bir yerde bir sıkıntı var ya. Çözemedik yani. Ay. Öyle. Yani güzeldi, olmadı. <laughs> Yani buralarda da çalıştım. Burada da bahşiş çıkmadı. Onu demek istiyorum. Yani buralarda ekonomik seviyesi yüksek biraz daha. Mamak'a göre en azından ya da Keçiören'e göre, belli yerlerine göre. Burada böyle. Şurada parkta bir yerde bir on on beş dakika oturayım. Dinleneyim. Ha, şurada park var. Dur şu parkta bir on on beş dakika dinleneyim. Ondan sonra vakit kalırsa Dikmen'e doğru çıkarız, olur mu? Parkta gölgelik yok. Ha, şuraya oturayım.
Evet bak. El freninin önemi. Şurada bir on on beş dakika oturayım, kafam rahatlasın, sonra devam edelim. Yarım saattir oturuyorum, sipariş gelmedi. Tam kalktım, dedim ki Dikmen'e doğru gideyim. Buradan sipariş falan gelmeyecek, boşu boşuna oturmayayım. Tabi beklediğim sürede de şey yazıyor, para yazıyor, o ayrı mesele ama sonuçta oturarak para kazanmakta. Tamam, bir yarım saat falan yeterli. Daha fazlası da yazık olur, ayıp olur, günah olur. Daha fazla oturmayayım dedim. Ee, şimdi gidiyorum. Sipariş geldi. Şunu takalım. Yemek siparişi geldi. McDonald's gelmiş. Nereden alacağız? Çetin Emeç Bulvarı'ndan alacağım. Çukurambar Mahallesi'ne geri geleceğim. Siparişe gidiyorum. Aslında Çukurambar'dayım zaten. Ben buradan o taraflara gideyim diyordum. Maalesef gidip oradan alıp buraya geleceğiz. Çetin Emeç'ten. Gidelim bakalım. Bir şey unutmamışızdır inşallah. Fermuarlar, cüzdan, telefon burada, anahtarlar burada, tamam. Gerisi önemli değil. Tam iki saattir çalışıyorum bu arada. iki saattir çalıştığım için saati yirmi beş liradan elli lirayı hak etmiş bulunuyorum. elli liradan iki lirada şey geldi. Paket başından elli iki lira. O üç lira zaten vergiye gidiyor desek falan filan desek yine elli lira cepteymiş gibi bir durum oluştu sanıyorum. Gidelim bakalım. Siparişimizi alalım. McDonald's'tan alacakmışız. McDonald's'tan alıp bu tarafa geri geleceğiz. Yakınmış. Ha, şu, şu karşıdaki benzinin içindeki. Yani çok yakınmış la. Güzel. Şuradaki McDonald's. Ah, şuradan girecektim. Neyse. Selamünaleyküm.
Ha, kolaçan dayım geldi.
Sipariş almaya geldim.
Gel abi gel.
Nasıl işler? Yoğun mu?
İyi ya, yoğun da. Biraz bekleyeceksin herhalde.
Sıkıntı yok, bekleriz ya.
Sen Ankara'yı geziyorsun nasıl olmuş?
He, işim gezmek zaten. Motorcu mu az, sipariş mi çok?
Abi motorcu da az da. Geri kalan hep pakette şu anda.
Sen söyle, Trendyol geldi de ya.
Trendyol geldi. Trendyol hazır mı? Tamam.
Senin canlı görmek de varmış.
<laughs> Trafikte karşılaşamayınca buraya geldim.
Zorla kendimi gösterdim.
Ee zorla.
Lan diyor nerede?
Diyor evde Volta'yla çalışıyor.
Allah kolaylık versin.
Sağ ol size de.
Yok bir şey.
Yok sağ olasın ya. altı yüz kırk dört.
Fişin şöyle. Paket de burada.
Tamamdır, kolay gelsin. Hadi kolay gelsin. Dostum kolay gelsin. Bu bölgede ilk defa çalışıyorum. He.
Nasıl çalışmazsın ya? Önceden çalışmadın mı? Nereye çıkmış?
Yok, bu, bu bölgede ilk defa çalışıyorum. Dur bak teslimata gidiyorum diyeyim.
Parkın olduğu yerin bir arka sokağından gireceksin. yüz elli dokuzdan gir, bin dört yüz altmış beş hesap, çıkmaz sokak zaten.
Tamam. Sağ olasın. Hadi görüşürüz. Arkadaş çok güzel anlattı ama ben buraları hiç bilmiyorum ki ya. bin dört yüz dedi, bin üç yüz dedi. Ara ara hatırlatayım, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ee, siz bu videoları beğendikçe, yani beğen sayısı ne kadar çok olursa benim video atma hızım, serim daha çok oluyor. Bir teşvik oluyor tabii ki. Hem de beğenileri yüksek videolar YouTube'da da önerilere çıkabiliyor. Hem benim için e, destek olmuş oluyorsunuz. Hem de siz izleyecek daha çok video gelmiş oluyor. Bu yüzden beğenilerinizi bekliyorum. Yorum da önemli tabii ki. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Ha, nerelerde çalışayım en çok? Nereleri istiyorsunuz da geç taksici geç, Allah'ım geç. En çok nerelerde video istiyorsunuz? Hangi semtte kuryelik istiyorsunuz? Ya da kuryelikle alakalı neyi merak ediyorsunuz? O odaklı video çekeyim mesela, bahşiş ya da ne bileyim adres. Yani ben böyle çıkıp ne yaşıyorsam onu çekiyorum ama belli bir odaklı bir konulu bir şey istiyorsanız, <laughs> konulu bir şey istiyorsanız konulu film de çekeriz gibi yazabilirsiniz yorumlara. Şuradan. Buradan sola mı döneceğim? Döndük. bin dört yüz altmış beş. on bir. Ha, yanlışlıkla doğru mu gelmişim? Teslimat noktasına geldim.
Evet. Geldik. Bina da değişik binaymış. İnşallah kat planı vardır. Asansörün içinde. Kat planımız var. Harika. Takvimden dökülen bir yaprak gibi. <laughs> Bıraktım yine bir görev daha başarıyla sonuçlandı arkadaşlar. Size ne kadar kazandığımı göstermemişim. Hemen onu göstereyim. Siparişi teslim ettim dedikten sonra son siparişte üç dört üç nokta dört kilometre gitmişim. yirmi beş dakika sürmüş. Bunu geç. Şimdi bugün kazancıma bakıyoruz. Bak bugün ne kadar kazanmışım, kaç saat çalışmışım hemen. Şuradan tuş. Heh, bak şimdi. Bugün ne kadar kazanmışım? Kazançlarım diyorum. İki buçuk saat çalışmışım. Üç tane teslimat yapmışım. Bugün biraz şey azdı, paket azdı. Yarım saat işte aşağıda oturdum. Üç teslimat yapmışım. İki buçuk saat. Saat başı yirmi beş liradan iki buçuk saat altmış iki lira beş kuruş, elli kuruş yapıyor. altmış iki lira elli kuruş para kazanmışım. üç tane teslimat bir lira yirmi kuruştan ne yapar? bir, iki, üç, iki, dört, altı. üç lira altmış kuruş yapar. üç lira elli kuruş desen altmış, altmış beş, altmış altı lira. Değil mi? altmış altı lira para kazanmışım iki buçuk saat çalışıp üç pakette. Allah bereket versin. altmış altı liranın yüzde on sekizi K D V ödüyorsun, fatura kesiyorsun. Ee, bu altmış altı liranın yüzde on sekiz K D V, yüzde on beş gelir vergisi ödeyeceksin işte daha sonraki aylarda. Ee, kalan para senin olacak. Bu. Tabii giderlerini düşeceksin falan. O, onlar karışık işler ama altmış altı, altmış beş lira kazanmışız ya bugün iki buçuk saatte. Videomuzu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İlk defa bir asansörde video bitiriyorum. Çok heyecanlıyım. Ee, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı aşağı bekliyorum ve abone değilseniz hemen videonun altında bir kırmızı abone ol tuşu var. Basıp bir de yanındaki bildirim ikonuna tıklarsanız hepimiz mutlu oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kurye günlüğü sona erdi.